Yarın manşetlerde muhtemelen şöyle yazacak. Doktor Aşk'a aldatma şoku. Ben size esas manşeti söyleyeyim.
Sen beni nasıl öpersin ya?
Anlatmama müsaade et.
Biz Naz'la bir elmanın iki yarısı gibiyiz.
Merak etmiyor musun? Sizin restorana niye geldim? Seni niye öptüm? Ben kimim?
Düzensizlikten, kargaşadan, kaostan hiç haz etmez. Aynı benim gibi.
Ee aşk? Aşk bunun neresinde?
Bol şekerli. Kafamız karışmış demek.
Senin esas derdin ne?
Bazı tatlar unutulmaz. O hangi yemekte karşımıza çıksa bizi yakalar. Yemekler bazen de yaraları sarar. Yemekler gönül alır. Bazen bir yemek bin özre bedeldir.
Aşkın Tarifi yeni bölümüyle on dört Haziran Pazartesi akşamı Kanal D'de.